Merhaba arkadaşlar, Kalbin Sesi Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Ben de şükür iyi olmaya çalışıyorum. Ee, ama bugün daha iyiyim. Ee, bu dolunayın etkisi çok güzel etkiledi. İlk başta gerçekten çok böyle e, sancılıydı. Ben hatta bir annenin e, doğum sancısı çekmesine çok benzettim. Ama şükürler olsun ki e, daha güzel, bugün çok şükür daha iyi, daha dinç, daha mutlu e, ve karar vermiş bir şekilde ciddi anlamda e, uyandığımı düşünüyorum. Ben de bu şekil etkiler yarattı. Umarım sizlerde de neyi istiyorsanız, neyin içerisinde böyle kar- kararsızlıkta kaldıysanız, ne için üzülüyorsanız hepsinin böyle bir netliğe kavuşmasını temenni ediyorum. Şu anda bir aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Yani bir adım atacak mı? Ee, beni nasıl görüyor diye bir ilk başta bir sormak istiyorum zaten enerjisine. Normal enerji kartlarımdan klasik tarot ve gerek diğerlerde de Rumi çalıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetimdir açılım bitene kadar. Ee, kanalımı büyütmek adına abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yaparsanız ben çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ee, benden özel bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz de açıklamalar kısmında e, iletişim bilgileri yazmaktadır. Oradan da bana e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım bir gelsin bir. Şu anda anın enerjisinde aklımızdaki kişi ilk başta bize karşı olan enerjisine. Bizi nasıl görüyor? Bir bakalım bir. Bizi nasıl görüyor aklımızdaki kişi? Bize karşı enerjisi ne? Oo. <laughs> Arkadaşlar aklınızdaki kişiler e, şu an inanılmaz derecede e, bir size karşı olan düşüncesi öyle bir düşünüyor ki hem de öyle böyle değil. Böyle karar vermem lazım diyor. Kök çakrası ile ilgili sorun olabilir. Ee, kökleriyle ilgili anne baba, işte anne baba atalardan gelen e, bağlantılı kız kardeş, bunlarla ilgili veya erkek kardeş, bunlarla ilgili kökleriyle alakalı bir sorun olabilir. Ayrıca cinsellikle ilgili bir sorunları olmuş olabilir. Ee, sizi kesinlikle şu anda acayip derecede libidolarının yükseldiğini e, ve gerçekten ciddi anlamda istediğini görüyorum. Başka bizi nasıl görüyorsun aklımızdaki kişi? Eylem yapmak istiyorum diyor, ona gelmek istiyorum. Acaba beni kabul eder mi diyor. Bir onunla sizinle bir anlaşmaya varmak istiyor. Çünkü çok kıskanıyor. Artık dayanamayacağı noktalara gelmiş arkadaş. İşte, işte bunlar var ya, hepsi arkadaşlar e, gerçekten dolunayın etkileri. E, yani sabırsızlanmış, böyle hem sizi kaybetmekten korkuyor. Dünyasal kendi sizin dışınızdaki e, sorunlarıyla uğraşıyor bir taraftan. Sizin hakkınızda sağdan soldan bilgi alıyorsa bunlarla ilgili daha çok kıskançlık içerisine girmiş.
Yani bir, ama direkt ilk olarak verdi. Şu an bir kararını, artık kararını vermiş. Kesinlikle bir eylem yapmak istiyor. Ee, bana diyor sana geleceğim. Şimdi eylem kartının yanına çıktı. Sana geleceğim. Ben diyor bu kapıyı daha önce kapattım. Acaba diyor bana bu kapıyı yeniden açar mısın? Bakar mısınız şuradaki çiçeklerin güzelliğine? Sanki bir cennet bahçesi gibi. Burada aslında yuvası var. Burada iletişim e, kuşları var. Aslında kişinin boynunda burada da anahtarı var ama böyle kafasını bükmüş düşünüyor. Acaba diyor ben gelsem yeniden bu kapıdan içeri girebilir miyim? Anahtarın kendisinde olduğunu da biliyor yalnız. Bir kısmı biliyor, bir kısmı da hiç farkında değil, öyle söyleyeyim. Kesinlikle anlaşmak istiyor, korkuyor şu anda sizinle ilgili. Evet, e, kart destenin <laughs> altında da şeyi mutlu aile e, kartını gördüm. Bir kısmınızınkisi gerçekten geldiğinde sizinle artık bir evlenmek istediğini, bir bir arada olma, aynı çatı altında olmak istediğini söylediği bir enerjiler içerisinde. Bakalım tabii ki de bu normal e, klasik tarot açılımında gerektiği yerde de Rumi de alacağım dedim. E, burada daha net gösterir. Bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi enerjilerini gördük. Peki gerçekten bizim için şu anda ne düşünüyorsun? Yani e, evet, sizi çok güzel görüyor, çok masum olduğunuzu kendisi biliyor zaten. Çok masum diyor. Yani o kadar pırıl pırıl ki su gibi berraktır. O her şeye inanır. Belki de bu kıskançlığı acaba bir başkası onu e, inandırır, kandırır. Hani eline şeker verir de kandırır mı acaba diye böyle bir korktuğunu düşünen e, aklınızdaki kişiler var. Ki çok acayip derecede e, böyle bir iletişime geçme isteği. Yani benim şuradaki gördüğüm kartlarda her an belki bu videoyu kapattıktan sonra, izledikten sonra bir iki saat içerisinde haber alabilirsiniz. Ee, yani hemen her an öyle söyleyeyim. Öyle olduğunu bir size gelip kesinlikle bir anlaşmak. Yani bu artık belki üçlü bir ilişki içerisindeyseniz şu an için bu şekilde gideceğini veya ne bileyim işte e, eğer ki üçlü ilişki değil normal bir ilişki ise e, sizinle yeniden başlamak istediğini ve gerçekten evet şuradaki evi e, yani evimizi de yaparız. E, işte seninle bu güzel yuvayı kurabiliriz gibi e, sözlerde bulunabilir. Çünkü çok aşırı derecede düşünüyor. Düşünüyor demiyorum arkadaşlar. Çok aşırı derecede düşündüğünü görüyorum. Çünkü uzun bir zamandır benim gördüğüm uzun bir zamandır zaten sessizmişti bu insan. Zaten bir dinlenme sürecini almış kendisini. Ee, bir iletişimsiz olabilirsiniz. Bir belki sağlık sorunları vardı. Kendi ailevi, çünkü dünya kartının yanına çıktı. Dünyasal sorunlarımdan dolayı uzun bir süredir sessizdim diyenler olabilir.
Ee, ama ben diyor zafer kazanmak istiyorum dediği enerjiler içerisinde. Peki bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Hadi gel bakalım ne söyleyeceksin? Öncelikle beni nasıl görüyorsun? Öyle soruyorum. Ben kolektife niyetliyimdir her zaman dedi diyorum bunu da zaten. Ee, sizi arkadaşlar o kadar böyle muhteşem görüyor ki şimdi sizi bir tılsım kraliçesi çıktı burada. Sizi kaybettiği için aşırı derecede üzgün. Ben böyle bir hatayı, ben böyle bir yanlışı nasıl yaparım, nasıl yaptım diye üzdüğü bir enerji içerisinde. Sizi bir tılsım kraliçesi, yani bu, bu kartların en dört dörtlük olan bir e, kral kraliçe çeşididir. Yani her türlü sağlık, mutluluk, bolluk, bereket, e, yani maddi manevi bütün bolluğun, bereketin içerisinde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Şu ara size enerji çok düşünerek enerjilerini yolluyor olabilir. Ee, diyor ki acaba bana karşı duyguları var mı? Şimdi bir adım atacağım, ufak bir yaklaşımda bulunacağım ama acaba beni gerçekten seviyor mu ki dediğini görüyor gibiyim arkadaşlar. Başka söyle bakalım aklınızdaki kişi çok savaşmış kafasının içerisinde. Şimdi e, kafasının içerisinde o kadar çok savaşmış ki şimdi size e, bu uzun süredir görüşmediğiniz süre içerisinde artık bir kılıç kraliçesi olduğunuzu düşünüyor bu zat-ı şahane. Yani şimdi diyor gittiğimde duygularımı sunduğumda o bir kılıç kraliçesi oldu artık. Yani e, bana kızgın, bana öfkeli, çünkü çok uzun zamandır iletişimi olmayabilir dediğim gibi. Size vermesi, size değer vermesi gerektiği yerde neye verdiyse bu değeri, neye verdiyse vaktini neye harcadıysa, işte ilgisini neye harcadıysa şu anda onlar için çok pişman ve kafasında sürekli çatışma içerisinde. Böyle e, kafasında savaşıyor arkadaşlar. Diyor duygularımı sunacağım ama sen de diyor bir e, kılıç kraliçesi olduğun, keskin, beni böyle sözlerine, kılıç kraliçesi çok keskin sözlüdür. E, bu bir e, işte öğretmeni temsil eder kılıç kraliçesi, bir hakim, e, avukat, e, öğretmen gibi böyle yetkili bir insanı da temsil eder olabilirsiniz ama değilseniz de hiç problem değil. E, olmak zorunda değilsiniz. Yani böyle düşünüyorum diyor. Böyle bir dengeye gelmeyi düşünüyorum. İşte e, o şekil mesela bir böyle düşünüyorum olmuyor, diğer türlü düşünüyorum olmuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü artık kral, e, kılıç kraliçesi oldu dediği enerjilerde. Peki aklımızdaki kişi sen ne istiyorsun? Yani bize karşı e, benimle ne istiyorsun? Benimle ilgili gelecek düşünüyor musun? Oh, evet.
Arkadaşlar, birçoğunuzda olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu ara inanılmaz derecede ruhsal bağlantılar çıkıyor. Bu benim de bir anlaşma, bir iletişime geçme. Artı bakın bu kartlarda her zaman bir ilahinin gözetimi altında olan bir ruh bağlantıların olduğunu söyleyen, ruhsal bir bağlantının olduğunu işaret eden kartlardan bir tanesidir. Ve tamamlanmak istiyorum diyerek açtı. Evet, ben onunla artık neyse, yani bu para onlusu, para onlusu en güzel kartlardan bir tanesi. Sizinle her şeyin maddi manevi tamamlanacağını düşünüyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Hani e, kendi hayatıyla ilgili e, belki hani demişsinizdir, sana ağır gelen şey neyse bırak demişsinizdir. İlk sizi bırakmıştır. Sonrasında bu e, bu kadar ağır pişmanlık yani başka bir şeyden olabileceğini düşünmüyorum ben. E, ilk başta sizin ona ağır geldiğinizi düşünmüş olabilir. Şu anki e, kartlardaki kendi yorumumu da katarak konuşuyorum. E, sizin varlığınız o kendi hayatındaki, sizin dışınızdaki dünyada ağır gelmiş olabilir. Sizi bir ilk başta uzaklaştırmış. Bütün her şey belki parasal olarak en iyi yere geldi, iş kariyerini düzeltti, sağlığını düzeltti. Sizi bırakıp da gittiği, tercih ettiği yer neyse demiş ki ben ne yaptım? Aslında ben o tamamlanmayı yaşayamıyorum. Hani puzzle'ın bir parçası hep eksik kalmış arkadaşlar. Diyor ki yani ben diyor o tamamlanmayı seninle yaşayacağımı inanıyorum dediği bir enerjide olduğunu görüyorum. Evet diyor, yani bir karar verdim, çok uzun zamandır böyle sessiz içe, sessizlik içerisinde kaldım. Gitgeller yaşadım ama e, size bir somut adımla bir küçük bir hediye, yani bu e, belki çok pahalı bir şey de olabilir, çok ucuz, böyle sizi gerçekten her gördüğünüzde hatırlatacak bir küçük bir e, hediye ile de olabilir. Size bir gelmek istediğini, sizinle bir buluşma, bir anlaşmaya varmak istediğini söyleyen bir aklımızdaki kişi var. Peki e, sevgili aklımızdaki kişi, buluşmak, görüşmek istiyorsun, karar vermişsin, yola çıkmak istiyorum dedin. Gelsen sonuç ne olacak? Yani sonuç olarak bana sonuç söyler misin? Yani buradaki insanlar, bu videoyu izleyen arkadaşım belki de çok canını yaktın. Ee, çok vaatler verdin, yerine getirmedin. Ee, çok şeyler söyledin ama bir tilkilik yaptın, kaçtın. Bilmiyorum, şu an şey üretiyorum. Ee, peki gelsen sonuç ne değişecek? Yani sana evet desem, tamam buyur gel desem ne değişecek? Ne istiyorsun sen?
Kaderseniz diyor, <laughs> eninde sonunda kabul edeceksin diyor. <laughs> Yani bir şeytanlık düşünüyor, bittiği, bitirdiği için arkadaşlar. Ben belki de hepinizin diyebilirim, aklınızdaki kişilerin sizi bıraktığını düşünüyorum. Bitirdiği için böyle acılardan öldüm, ölüyorum, öldüm, bittim artık tamam ya diyen burada bir insan var. Ama dışarıyı gösterdiği öyle değil tabii ki de. Ee, ikilemler yaşadığını, bitti dediği ama bitmediğini biliyor. Bunun için de bir şeytanlık düşünüyorum diyor. Peki sen yani tamam geldin evet dedin, ne olacak bu durum? İletişime geçeceğim, ben de çok hızlı bir şekilde geçeceğim diyor. Duygularını bana sunmazsan, yani ben sana söylediğimde, e, seninle birlikte olmak istediğimde hayır dersen diye de çok korkuyorum dedi. Başka? Evet, güzel kartlar geldi arkadaşlar. Kafam çok karıştı diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerin kafasını bir kadın e, enerji, bir dişil enerjinin karıştırdığını düşünüyorum. Çünkü e, burada bir karışıklığı, kafa karışıklığı ve işte bir diğerine göre de bunu başka seçeneklerin olduğunu da söyleyebilir. Ve bu nedir diye sordum. Kafa karışıklığı ne dedim ve üstüne imparatoriçeyi attı. Birçoğunuzun e, aklındaki kişi evli olabilir, eşi olabilir, annesi, kız kardeşi olabilir, kafasını karıştıran veya e, sizin dışınızda aldığı bir başka, hani gezelim tozalım eğlenelim diye düşündüğü e, bir başka bir dişil enerji e, dahil olduğunu söylüyor. Bu kafasını karıştıran, karıştıran kişinin onun olduğunu söylüyor. Ama şu anda diyor işimle gücümle odaklanıyorum, işimle gücümle uğraşıyorum, bir şeyler yapmaya çalışsam da eksik hissediyorum kendimi. Onun için tamamlanmak istiyorum diyor. Yani bakın burada daha kupa dokuzlusu, on değil. Yani hani dedim ya, o puzzle'ın son parçası gibi eksik, her şeyi yapıyor. İşiyle gücüyle uğraşıyor. Belki hayatında ona iyi gelebilecek her şeyi yapıyor ama gene on olamıyor. <laughs> Anladınız mı? Yani yine tamamlanamıyor. dokuzda kalıyor. Ve onun sizin olduğunuzu düşünerek zaten size bir adım atma, bir iletişime geçme. Bakın çok güzel geldi. Şu iki kartın yan yana gelmesi karar, gerçekten karar vermiş bu insan. Zafer kazanacağım ve ben diyor bir kısmı bu çatı içerisinde buluşacağız artık dediği enerjide veya bekarsanız söz, nişan, evlilik olabilir. Veya üçlü bir ilişki, ilişki ise artık o taraftan ümidini kesmiş, artık hiçbir şey olamayacağını görmüş, kafasını karıştırdığının boş olduğunu görmüş arkadaşlar.
Onun için size doğru gelip sizinle bir anlaşma, bir görüşme, bir ileriye taşıma, bir af dileme ama kesinlikle diyor ben bu zaferi kazanacağım. Yine bir hediyesi var. Bakın ben e, yorum bekliyorum arkadaşlar e, bu arada da sizlerden videolarda izleyen kolektifi e, içerisinde böyle tamamlanmayı yaşayanlardan bilgi istiyorum. E, yani küçük bir hediyeyle geleceğini söyle ama kesinlikle diyor karar vermiş. Karar vermiş arkadaşlar bu insan. Karar vermiş, e, geleceğim diyor. O tamamlanmayı yaşayacağım diyor. Peki hayır dersek ne yaparsın? Hadi bakalım bir de buna cevap versin değil mi? <laughs> Hadi hadi biz bakalım hayır dedik aklımızdaki kişi hayır dersek ne yaparsın? Ben gene bir şeytanlık bulurum diyor. <laughs> Çünkü ben gene bir şeytanlık bulurum. Çok zor diyor. Yani şimdi o kadar çok sorunu varmıştı ki. Hepsini toplayıp sana geldim. Şimdi bu insan çok egolu, narsist, egoist öyle birisi olabilir. Ee, gerçekten çok zor bir şekilde. Siz yani e, canım arkadaşımın dediği bir şey var. Melikem, çok seviyorum onu. E, Melike'min dediği bir şey var. Sizin için çok büyük olmayabilir ama onun atacağı küçük bir adım sizin için e, yani onun için çok değerlidir. Çünkü adam o kadar böyle bir ördüğü, önündeki tabuları vardır, işte egosu vardır, bilmem nesi vardır. E, böyle bir kendisini yüksek gördüğü bir şey vardır ama hepsini toparlayıp sana doğru geleceğim çünkü karar verdim, öldüm diyor ya, öldüm. Senin yoksuzluğunda, yoksulluğunda ben mahvoldum zaten dedi. Yani onun için evet bir şeytanlık da olsa bir şeytanlık yapacağım. Hiç problem değil. Siz hayır da deseniz bu insanın kesinlikle bir geleceğini görüyorum arkadaşlar. Peki bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi için Rumi ne düşünüyorsun derken attı. Peki ne düşünüyorsun? Yani bu arkadaşım bu insana bir fırsat versin mi, vermesin mi? Bir gelecekleri olur mu? İlk olarak şu kartı da açalım. Aklımızdaki kişi için kılıçların sekizlisi o kadar çok canınızda yakmış ki bu arada. Ciddi anlamda siz hani deriz ya e, Allah yaşattığını yaşatmadan öl- almazmış insanın canını. Yani size yaptığı durumları aynısını da onlara yapanlar olmuş. Diyor ki ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Halbuki bakın Rumi'nin bu kartında halbuki bu insanın e, el, yani bir başkasının elin, yani bu onu engelleyen, onu kısıtlayan şey neyse bir başkasının ona yardım edip de çözeceğini zannediyor. Halbuki bütün sorun kendisinde. Yani kendisi kendini kapattığı için ondan dolayı elleri ayağı, elim bağlı, işte elim kolum bağlı, elim kolum, öyle bir şey yok. Yani kendi kendini kısıtlamak bu. Başka hiçbir şey değil. Başka Rumi geldiğinde fırsat verelim mi biz bu insana?
Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi. Arkadaşlar çok güzel cevap verdi. Yani neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Dinarların içi olanı. Çok güzel bir kartla geldi. Peki Rumi, bir gelecek olur mu? Boşa mı bir, bir, biz bir şeyleri hevesleniriz? Yani şimdi kolektifim de bu acıları çekti. Ee, yani tekrardan o acıları yaşarsa diye korkanlar var içerinizde, hissediyorum şu anda. Yani fırsat vermiş olsak bir, bir sonu olur mu? Mutlu bir sonu olur mu? Yoksa boştan yere mi denemiş oluruz diye soruyorum. O değneklerin padişahı geldi. Diyor ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında kutla. Bakın şimdi o kadar ve arkadaşlar, evet, güneş kartı desteği koyar koymaz altındaki güneş kartı gözüme çarptı. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Geçmişi bir bırakın diyor. Geçmişi bırakın. Artık geçti. Hani bundan sonrasına bakın. Rumi'nin tavsiyeleri. Neşesini şakayan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi ya. Yani boşa mı dedik? Neye? Mutlu olacağınızın müjdesini verdi Rumi zaten. Diyor ki değneklerin padişahı. Bu da tutkulu, sağlamcı bir karakterdir padişah. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında da kutla diyor. Yani sizin e, hiçbir şekilde arkadaşlar ne olursa olsun, tabii ki de her zaman diyorum, karar sizindir. Kimsenin hayatına müdahale etme gibi bir e, asla böyle bir şey yok. E, fakat bu insan sizi, sizi yalan, size yalan söylemiş olabilir, sizi aldatmış olabilir, size çok vaatler vermiş ama yerine getirmemiş olabilir. Çok şeytanlıklar yapmış olabilir. Ama e, hani adalet diyoruz ya, Allah'ın adaleti çok güzel etkilemiş arkadaşlar. İşte tekrar diyorum, yaşattığını yaşatmadan almazmış Allah. Bunun için bence bir fırsat verin, en azından dinleyin, en azından dinleyin geldiğinde, ama gelecek, emin olun gelecek çünkü karar vermiş. Geldikten sonrasında da bir bakarız deyin artık diye düşünüyorum. Ee, inşallah sev, hani uyanlar alsın, şifa olsun diye düşünüyorum. Bu kadarlık yettiğini yeter arkadaşlar. Yeteceğini de düşünüyorum şu an için. Kendinize çok iyi bakın. Bu adımların benim şu anki tamamen hislerim ve tabii ki de uzmanlardan da aldığım bilgiye de istinaden ayın on sekizine kadar özellikle bir böyle bir adımların olacağını, aslında ayın otuz, bu ay sonuna kadar bekleyin arkadaşlar. Yani on sekiz diyorum ama e, en çok tamamen e, ay, bu ayın sonuna kadar bir bekleyin. Ben gerçekten adım atacağını düşünüyorum. Çünkü direkt eylem kartıyla, evet dedi, direkt eylem yapacağım. Karar vermiş bir aklınızdaki kişi var.
Ee, çok düşünmüş, bakalım nasıl telafi edecek. Dinleyin, fırsat verin. O zaman mantığınız ve kalbiniz ne derse değerlendirin, ona göre de hareket edin diye sizlere de böyle bir tavsiyede bulunuyorum, nacizane fikrim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız veya yorum yaparsanız, Instagram'da adresim var Kalbinin Sesi Tarot diye. Oradan TikTok'ta da var tabii ki de. E, beğeni yapıp takip yaparsanız destek vermek, kanalımı büyütmek amaçlı çok mutlu olurum, çok sevinirim. Videolarım bir de ayrıca videoların devamı ve artık canlı yayınlar yapmak için istiyorum. Ee, bu şekilde sizlere eğer ki bir farkındalık yarattıysam, bir e, ışık tutabildiysem ne mutlu bana. Benden bireysel tarot danışmanlığı almak için sıfır beş yüz altı yedi yüz elli beş yetmiş sekiz seksen yedi nolu telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sevginizi ve zamanınızı kime ayırdığınıza çok dikkat edin. Çünkü bu hayatta geri getirilemeyecek tek şey zamandır. Onun için zamanınızı muhakkak kıymetini bilerek her anınızı, her saniyesini bilemezsiniz. on dakika, beş dakika sonra nelerin olacağını. Böyle bilinçli bir şekilde yapın, yaşayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.